İskele'deki Nevruz kutlamaları polisin geniş güvenlik önlemleri altında olaysız yapıldı. Polis kutlamalarda herhangi bir tutuklama olayının yaşanmadığını bildirdi. Kıbrıs Pir Sultan Abdal Derneği ile Doğu ve Güneydoğulular Derneği tarafından düzenlenen Nevruz kutlamaları İskele Piknik alanında yapıldı. Polisin geniş güvenlik tedbiri aldığı etkinliğe Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Başbakan Ömer Kalyoncu da katıldı. Cumhurbaşkanı Akıncı ve Başbakan Kalyoncu birlikte Nevruz ateşini yaktı, dostluk mesajları verdi. Cumhurbaşkanı Akıncı Nevruz'un hem doğanın uyanışı hem de barış, dostluk ve kardeşlik anlamında çok önemli bir bayram olduğunu ifade etti. Başbakan Kalyoncu da Kuzey Kıbrıs'ın bir hukuk devleti olduğunu belirterek hukuk çerçevesinde herkesin bayramını dilediğince kutlayabileceğini söyledi. Polis basın subaylığı da Nevruz Bayramı'nın polisin geniş güvenlik önlemleri altında olaysız yapıldığını, gerekli tedbirlerin alındığını ve herhangi bir tutuklama olmadığını kaydetti.